Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin. Ya ne var be? Geç işte, hasta mısın?
Ne var ne? Gelme peşimden, rahat bırak beni.
Öyle mi Maraşlı? Sen kaşındın lan.
Ne yapıyor bu deli?
Allah. Allah. Aman abi. Aman abi Maraşlı abi.
Sen kaşındın.
Abi aman abi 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 abi.
Sıkı tutun İsmet kardeş.
Eller çek.
Ne var ya? Ne var? Rahat bırak beni. Gelme peşimden.
Bugünlük bu kadar macera yeter. Benimle geliyorsunuz bayan.
Başlayacağım bayanına, hiçbir yere gelmiyorum ben. O eve de dönmeyeceğim.
Binin şu arabaya. Tek başınıza olmanız tehlikeli.
Tehlikeli. Evet, gerçekten çok tehlikeli. Her tarafım silahlı adamlarla çevrili çünkü, değil mi? Sen düşmanı yanlış yerde arıyorsun Maraşlı. Düşman zaten benim evimde. Ayrıca dönmüyorum ben o eve, tamam mı? Boşuna kendini yorma.
Peki, gelmeyin. Ama sizi yalnız bırakmam. Al arabayı eve götür.
Eyvallah Maraşlı abi.
Mahur Hanım'ın benim olduğunu söylersin. Tamam.
Eyvallah Maraşlı abi.
Kemeriniz. Nereye gitmek istersiniz?
Kızım beklemez mi?
Olsun bekler. Vazife bu.